Kural kanun durumumuz yok yani.
En son rol arkadaşınızla ilgili bir dedikodu çıktı. Gerçi yalanladınız ama nedir oradaki durum? Nereden çıktı bu dedikodular?
Ya şimdi burada bunları konuşmayı çok sevmiyorum ama ben bir şey yalanlamadım, bir şey de söylemedim. İnsanlara mikrofon uzatanlar sizlersiniz aslında, ben değilim. Ve bir şekilde aslında sizler değişik bilgiler alıyorsunuz. Biz sadece bir çift olarak kavga ettik. Tartıştık her normal çift gibi. Instagram'dan takipten çıkarttı Hafsa beni. Sonra da hemen takipleştik, buzları erittik. Bir problemimiz yok. Asla da bir problemimiz umarım olmaz. Hele ki böyle bir problemimiz hiç yok. Lütfen böyle şeyleri direkt olarak bana sorarsanız veya Hafsa'ya sorarsanız daha iyi olur. Gereksiz insanlara mikrofon uzatmaya gerek yok.
Bu kısa ayrılık peki ilişkiye zarar verdi mi?
Nasıl bir gönül?
Yok canım, hiç öyle bir ayrılık durumumuz da yok. Sadece tartıştık biz, bu kadar.
Gereksiz insanlar derken en son rol arkadaşınıza mikrofon uzatmıştık ama yani gereksiz olarak onu mu acaba?
Kimseyi bir şeyle nitelendirmiyorum. Gereksiz bir şekilde kimseye mikrofon uzatmayalım diyorum.
Yeni yılda yurt dışından karşılaştık. Nasıl geçti tatili soralım biraz.
Evet. Valla çok güzel bir tatil yaptık Hafsa'yla beraber. Oraları da gördük, eğlendik, yerine
Gönül almak için bir tatil mi diyebilir miyiz biraz da?
Ben gönül almak için hediye vermiyorum. Bence kötü bir şey. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Hediye içten gelen bir şey. Bir hediye de değil zaten. Beraber tatil yapıyoruz. Günümüzü değerlendiriyoruz. 2-3 günümüz falan oluyor ilk tatilimiz. Böyle 2-3 gün beraber biraz uzaklaşmak istedik. İyi geldi.
Hayırlı olsun o zaman. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Fotoğraf alalım.
Kolay gelsin abi. Eyvallah.